Bugün yine o üç ünlü YouTuber'la karşınızdasınız. Evet, bugün ne oynuyoruz diye merak edeceksiniz. Söyleyeyim. Evet, bu Mega Slime. Ama onun biraz daha farklı bir versiyonu arkadaşlar. Yani öyle bildiğimiz dandik bir oyun yüklemek istemedik. O yüzden biz de
Abi ona basıyor. O silah.
He, bize öğretiyor arkadaşlar, merak etmeyin. Yoksa gerçekte biz hayatta yenilmeyiz. He, para mı yenileceğiz lan? He, şuna bak.
Abi diyor ki arabayı al, arabayı al.
Şuna bak. Evet arkadaşlar, şimdi böyle işaretler var ama onlar bize daha öğretiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Fakat bu Megas Crime öyle bildiğimiz dandik.
Oraya git diyor.
O eski dandik Megas Crime değil.
Oraya git diyor, oraya git diyor.
Bu Megas Crime biraz daha farklı bir oyun. Of Yusuf. Neyse, bu da benim kardeşim Yusuf. Umarım izlersiniz. Şimdi umarım. Evet. Evet.
Hareket et.
Şu anda bak <laughs> buradayız. Aa, ya oyun bug'a girdi ya. Ya bu nasıl bir şey?
Bak.
Takipçilerim, oyun bug'a girdi. Sakın bunu evde denemeyin. Vallahi billahi çok kötü olur. Neyse. Nasıl hareket ettireceğiz Yusuf bir şeyler. Ya Yusuf bir şeyler söyle ya.
Abi ben de ne yap?
Yusuf bak, sen bir şey yapamazsın. Evet sayın takipçilerim, mecburen oyuna baştan başlıyoruz. Herhalde oyun biraz donmuş olabilir. Neyse, biz de baştan başlarız. Evet takipçilerim, şu anda oyuna baştan başladık. Yusuf, sen de bir şey söylemek ister misin?
Ben söylemeyeceğim.
Tamam, o zaman biz yavaştan başlayalım.
Ben konuşmak istemiyorum.
Takipçilerim. Evet. Evet takipçilerim, şimdi evimizdeyiz. Ve bir tane görev aldık. Evet.
Ben
Aa, arabamız yok. Her neyse.
Oraya git diyor, gidelim.
Gidelim bakalım oraya. He, dur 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 dur.
Kamyon.
Dur kardeş kardeş, hop.
Abi, oraya git, oraya, oraya.
Hop, ne oldu? Dur Yusuf, daha bu adamdan araba alacağız. He. İlk önce bir araba alalım.
İn lan.
He.
Abi.
Gidiyoruz ama ya.
Park et, park et. Park et, park et.
Heh, evet arkadaşlar. Yo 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 yo. Yo yo yeah. Yo yo. Evet, şarkımızı da dinledik.
Allah Allah, geç.
Tamam. He, ne yapacağız şimdi? He, biliyoruz biliyoruz biliyoruz. He, dur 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 dur. Sen bize o kadar da kapıdan. Allah sana, Allah sana, al. Al bakalım sana.
Anam biri daha mı ateş ediyor? Ne diyorlar? Arkamdalar.
Tekme.
Alın lan size. Alın.
Tamam, buna bas buna.